Herkese merhaba gezegen halkı. Ben Kemal Keskin. Bazılarınız beni bilkentli mühendis olarak da tanıyor YouTube'dan. Onlar zaten neden size böyle seslendiğimi anladılar bile ama siz de ufak bir araştırmayla öğrenebilirsiniz. Zamanında Bilkent'e derece yaparak ışınlanmış biri olarak nacizane önerilerimle sizinle sohbet etmek için buradayım. Umarım paylaştığım şeyler sizin için bir nebze olsun faydalı olur ama daha fazla uzatmadan sizi ateş hattından kurtaracak yardım hattı, yani sınav hattı başlasın. Şu hayatta bir insan ne zaman bir hayal kursa ve bu hayal için çabalamaya çalışsa karşısında çoğu zaman en değer verdiği insanları bulur. Mesela atıyorum siz e, güzel bir üniversite hedefliyorsunuzdur. Boğaziçi, işte Endüstri gibi, İTÜ Mimarlık gibi, Hacettepe Tıp gibi ve bu hedeflediğiniz üniversiteyi, hedeflediğiniz hayali aslında insanlarla paylaştığınız zaman bu belki hocanız olabilir, belki ailenizden birisi olabilir, belki bir arkadaşınız olabilir. Çoğu zaman şununla karşılaşırsınız. Ee, ya benim gördüğüm kadarıyla bu böyle, tabii ki siz her zaman bununla karşılaşırsınız diye bir kaide yok tabii ki. İnsanlar size neden bu e, üniversiteleri kazanamayacağınızı, neden hedef düşürmeniz gerektiğini, neden daha gerçekçi bir hedef koymanız gerektiğini anlatır. Ve bu çoğu zaman sizin ileride daha fazla üzülmemeniz bahanesiyle olur. Ama arkadaşlar şuna emin olun, bu sizi ileride çok daha fazla üzecek. Yani siz eğer gerçekten bu hayalinizden şu an vazgeçerseniz çok daha fazla üzüleceksiniz ileride. Çünkü aslında çoğu zaman insanı diri tutan şey hayalleridir. Yani siz sabahın köründe kalkıyorsanız eğer şu an Hacettepe Tıp'ın aşkıyladır bu veya işte Cerrahpaşa Tıp'ın veya işte Boğaziçi Endüstri'nin aşkıyla olur bu. E, İTÜ Mimarlığın aşkıyla olur. O yataktan sizi o kaldırır. Ama siz eğer bu hedefi düşürürseniz, atıyorum siz İTÜ Mimarlık değil de ben tamam ya işte Ankara Üniversitesi'nde mimarlık okusam da e, üniversitede çok iyi bir başarı elde ederim. Sonra daha çok çalışırım. Yine işte iyi bir iş bulurum, iyi bir maaşla çalışırım e, kafasına girerseniz eğer, o zaman o yataktan kalkamazsınız. O zaman o yataktan kalkamadığınız zaman sabahları belki Ankara Ankara'da bir mimarlığı bile zor kazanırsınız arkadaşlar. Ya buradaki olay sizi diri tutmak, sizi hayalleriniz diri tutar ve işte bu insanlar, yani aslında görünürde sizin iyiliğinizi düşünen ama sürekli sizin moralinizi bozan, istemeden de olsa belki sürekli sizi demoralize eden bu insanlara karşı bir şekilde bir önlem almanız gerekiyor arkadaşlar. Hatta bu sadece sınavla ilgili de değil, hayatınızın her alanında, her döneminde bununla karşılaşabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir iş kuracaksınızdır. Bunu ileride bir arkadaşınızla paylaştığınız zaman çoğu zaman size işte bunun olmaz, işte bu kesin patlar, işte sen risk alma bence, işte şöyle yapsan daha iyi olur gibi e, size önerilerde bulunur ve sizin bu işe girmemeniz, neden girmemeniz gerektiğini anlatmaya başlar. Arkadaşlar bu çoğu zaman, ya her zaman demiyorum tabii ki, tutup da anneniz size sizin mutlu olmamanız için bir şey söylemez tabii ki, ama Bunlar çoğu zaman karşınızdaki, karşısındaki insanın başarılı olmasını istemeyen, onu çekemeyen ve alttan alta onu kıskanan insanların aslında e, bir refleksidir bu. Yani siz atıyorum aklınıza çok güzel bir fikir gelmiştir ve bu fikri birisiyle paylaştığınız zaman neden bu fikir benim aklıma gelmedi acaba diye belki de içten içe bilinç altında bunu düşünür ve sizin o fikri hayata geçirmenizi istemez. Aynı şekilde de mesela atıyorum iki arkadaş düşünelim. Siz Hacettepe Tıp'ı hedeflediğinizi söylediğinizde arkadaşınıza, belki de bu arkadaşınız içten içe şunu düşünüyor olabilir. Ya ben neden Hacettepe Tıp'ı hedefleyemiyorum? Ben hedefleyemiyorsam o zaman o da hedeflememesi lazım diyebilir kendi kendine. Ve bu doğrultuda size bir reflekste bulunarak bu üniversiteyi neden hedeflememeniz gerektiğini size lanse edebilir. Ya bunlar insan psikolojisi arkadaşlar ve e, hani hepimizin karşısına çıkabilecek şeyler. Bizim burada aslında dikkat etmemiz gereken şey bizim hayallerimiz. Şimdi bizim hayalimiz ne? Abi bizim hayalimiz eğer Hacettepe Tıp'sa hiçbir şeyin bizi etkilememesi gerekiyor. Çünkü bizi o sabahın köründe, o sıcacık yatağımızdan soğuk masaya oturtacak olan bu hayallerimiz işte arkadaşlar. Eğer bizim hayallerimiz olmazsa bizim çabalayacak bir amacımız kalmaz. İşte bugün aslında ben biraz da bundan bahsetmek istedim. Çünkü neden? Hepimiz evdeyiz. Hepimiz bir kapalı bir ortamdayız. Kapalı bir kutudayız. Ve böyle şeylere eğer maruz kalıyorsak çok fazla maruz kalıyoruzdur. Ya tabii ki eğer bunu bize arkadaşlarımız yapıyorsa onlardan uzak kalmış oluyoruz telefonla görüşmediğimiz sürece ama diyelim ki böyle bir şeyi ailemizden birisi yapıyorsa bize ya da birlikte yaşadığımız ortamdaki birisi yapıyorsa o zaman ciddi anlamda bu bizi psikolojik olarak yıpratır arkadaşlar ve bu anlamda size bir destek olmak, aslında yön göstermek istedim. O yüzden bu podcast'i şu an kaydediyorum. Eğer ailenizden birisi size böyle şeyler söylüyorsa ve sizi bu doğrultuda yönlendiriyorsa lütfen kulaklarınızı ona karşı tıkayın arkadaşlar. Lütfen. Rica ediyorum. Yani e, şu altı ayda, şu beş ayda e, onun söylediklerini duymazlıktan gelin. Dediği şeylere evet evet deyip geçin ve çok da fazla irdelemeyin derim. Biliyorum bu arada bunu yapmak gerçekten çok zor bir şey. Yani e, sürekli psikolojiyi bu noktada tutmak, sürekli o hayalleri gerçekleştirebileceğine inanmak, sürekli birileriyle bir psikolojik savaş içerisinde olmak gerçekten zor bir şey. Çünkü bu bazen şöyle bir şey olabiliyor. Mesela bir yemek sofrasında bir anda konu <laughs> sizin hayalleriniz oluyor ve bir anda bütün aileyi karşınızda bulmuş olabiliyorsunuz. Bütün aile aslında sizin o hayalini neden gerçekleştiremeyeceğinizi, neden o hayalden vazgeçmeniz gerektiğini ve aslında sizin bir nevi gerizekalı olduğunuzu size hissettirebilirler. Bu çok üzücü bir şey aslında ve çoğu aile bunu istemeden yapar, bilmeden yapar. Yani çocuğunun bunları düşündüğünü, bunları hissettiğini bilmeden yapar. Sırf çocuğunun iyiliğini düşündüğü için, onun ileride üzülmemesini istediği için yapar. Ama e, aslında çocuğun şu anki ders çalışma ritminde ne kadar bozduğunu bilmez. Çünkü onunla yani böyle e, muhabbetlere maruz kaldığınızda biliyorum sizin şu anki ders çalışma ritminiz de etkileniyor bundan. Ders çalışırken aklınıza bunlar geliyor. Zaten başaramayacağım. Zaten boşu boşuna çalışıyorum. Zaten hedeflediğim yeri kazanamayacağım. Neden çalışıyorum ki?
Diye kendinizi bir anda masanın başından kalkarken, telefonla oyalanırken veya bilgisayarda dizi izlerken bulabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar size ben inanıyorum demek için bu podcast'i çekiyorum bir nevi. Ben size inanıyorum. Siz de kendinize inanın lütfen. Çünkü e, aslında herkes kendine inanmalı. Neden? Çünkü eğer yeteri kadar gayret gösterirseniz, yeteri kadar çaba sarf ederseniz bir insanın yapamayacağı bir şey olduğuna ben inanmıyorum. Gerçekten. Tabii ki hepimiz eşit şartlarda dünyaya gelmiyoruz. Bazılarımız özel okula gidiyor, özel ders alıyor, özel dershanelere gidiyorlar vesaire. Bazılarımızın da çözecek kaynağı bile olmuyor. Ama emin olun bir şekilde o çabayı gerçekten sarf ederseniz, bir şekilde ne kadar istediğinizi gösterirseniz hayatta önünüze fırsatlar çıkacak. Buna emin olabilirsiniz. Hayatta her zaman insanların önüne fırsatlar çıkar ve siz de o fırsatları bir gün iyi bir şekilde değerlendireceksiniz. Ama şu an eğer elinizde imkanlar varsa, bir çalışma masanız varsa, çözebileceğiniz bir soru bankası varsa, başınızı sokabileceğiniz bir eviniz, bir aile ortamınız varsa lütfen elinizdekilerin kıymetini bilin ve ders çalışmaya devam edin. Çünkü ileride, çünkü ileride böyle imkanların hiçbirine sahip olmadan başarılı olmuş insanları gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki ya benim imkanım varmış ama demek ki yeteri kadar çabalamamışım. Demek ki o hayali yeteri kadar istememişim diyeceksiniz kendi kendinize. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizim moralimizi bozmaya çalışan, bizim yapamayacağımızı söyleyen, bunu bize hissettiren insanlara karşı bir duvar örüyoruz, bir mesafe koyuyoruz, bir soğukluk oluşturuyoruz aramızda ve bu insanları takmıyoruz. Bu insanların söylediği şeyleri ciddiye almıyoruz ve çalışma ritmimizin bozulmasına izin vermiyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim elimizde şu an bir fırsat var. Bizim elimizde şu an bir ders kitabımız var, çalışma masamız var, kalemimiz var, silgimiz var, ailemiz var ve bizim gereken koşullar bizim için oluşturulmuş durumda. Yapmamız gereken tek şey yeteri kadar çabalamak ve bu hayali yeteri kadar istemek. Çok mu boş yaptım bilmiyorum ama sürekli aynı şeyleri tekrarlamış olabilirim. Ama yani bunları ben de yaşadım zamanında. Çevremdeki insanlar bana da aynı şeyleri söylediler. Hani bugün bu işi kurdum mesela, bir iş kurdum. Bu işi kurmadan önce de bazı insanlar bazı şeyler söylediler. Veya işte şu an e, hani hedeflediğim veya işte üzerinde çalıştığım bazı projeler için de bazı insanlar bazı şeyler söylüyorlar. O yüzden hani ben bunları hissederken sizin şu anda bu sınav döneminde bunu çok daha fazla hissettiğinizi de biliyorum öğrencilerimden. O yüzden arkadaşlar lütfen bunları çok fazla kafaya takmayın. Tekrar söylüyorum. Bunlar hep olacak. Hayatınızın her döneminde olacak. Yani yedi yaşındayken de oluyordu bunlar. yetmiş yaşındayken de olacak. O yüzden lütfen e, yapamayacaksın diyenlere inat yapmaya devam edelim biz. Dediğim gibi bazılarına <laughs> göre boş yapmış da olabilirim. Bu arada bu podcastleri ben bazen unutuyorum çekmeyi. Yani e, hatta bazen işte bana mesajlar geliyor. Bu podcastlerin onları ne kadar güzel etkilediğini ve e, hani olumlu yönde moral verdiğini söyleyen mesajlar alıyorum ve çok mutlu oluyorum arkadaşlar. E, gerçekten hani ben bu podcastleri düzenli olarak çekmeyi çok istiyorum ama dediğim gibi bazen e, iş şeyinde, yoğunluğunda unutuluyor. Özür dilerim sizden tekrardan. Ama eğitimsel podcastlerde en çok dinleyenler arasına girdiğimizi falan gördükçe Spotify'da hani benim de bu işe karşı bir motivasyonum oluşuyor. Teşekkür ederim bu kadar ilgi gösterdiğiniz ve beğendiğiniz için. Ne mutlu bana. E, bundan sonra da size eğer katkı sağlıyorsam katkı sağlamaya çalışmaya devam edeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Mesela en basitinden bu podcastlere başlamadan önce de ben bu podcastlere başlasam mı diye insanlara bir sorduğumda ya kim dinleyecek ki, herkes YouTube'dan dinliyor, podcastleri dinleyen olmaz vesaire demişlerdi mesela. Yani en basitinden bu örneği verebilirim ve <laughs> konuyu burada noktalayabilirim arkadaşlar. Lütfen kendinize inanın. Lütfen yapabileceğinize inanın. Lütfen ders çalışın. Lütfen ders çalışın. Lütfen ders çalışın. Bir de erken kalkın tabii ki. Bu arada Twitch yayınlarına bekliyorum hepinizi. yirmi dört saat biliyorsunuz Bilkent Mühendis kanalında yirmi dört saat boyunca canlı yayındayız. Ee, sürekli bir devir daim oluyor öğrencilerim arasında ve orada sürekli çalışanlar mevcut. Yani ders çalışmayı unuttuğunuzda veya ders çalışmaktan soğuduğunuzda o yayınları açıp aa burada öğrenciler ders çalışıyor, ben benim de çalışmam lazım diyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Umarım hepiniz hayallerinize ulaşırsınız arkadaşlar. Umarım hepiniz çok mutlu hayatlar yaşarsınız. Kendinize çok iyi bakın.